Hiçbir zaman bombalanmadı. Bu acımasız, bu vicdansız örgüt elinden gelen bütün kötülükleri, bütün istihbarat örgütlerini, yabancı Türkiye düşmanları örgütlerini arkasına alarak bize en büyük düşmanlığı yapmış oldu. Ama ama milletimiz Türk'üyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Arabıyla, Çerkeziyle, Lazıyla bir olup bu belayı def etti Allah'ın sayesinde. Ben size, ben sizi fazla fazla rahatsız etmek istemiyorum değerli kardeşlerim. Bingöl halkı devamlı cesur, yürekli, devamlı milletini, vatanını seven, milletin yanında duran, devletin yanında duran, siyasal iktidarın yanında duran bir millet olmuştur ve kendisini kanıtlamıştır. Bizim amacımız sadece bir bir beraber olmaktır. Tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrak. Allah razı olsun. İnşallah bu şanlı Türk bayrağımız, yeşil bayraklar, ezanlar hiçbir zaman susmayacaktır. Devamlı meydana dalgalanacaktır.